Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine birlikte ne yapacağız? Çiçek ekmek. Bu çiçek ekmeği hiç ekmek yapamayanlar bile çok kolay bir şekilde yapacak. Size pratik olarak size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi sayıyorum. 5,5 su bardağı unumuz var ama kontrollü ekleyeceğiz. 1 yemek kaşığı mayamız var. Arzu eden bir paket maya kullanabilir. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz var. Şöyle bir sıvı yağımız var. Yarım çay bardağından çok azıcık fazla. Bir yumurtamız var. Yumurtanın beyazını ben içine katacağım. Sarısını üzerine süreceğim. Şöyle parlak görünsün diye. Bir de şekerimiz var. 3 tatlı kaşığı şekerimiz. Üzeri içinde susam ve çörek otumuz var. Ve mayalamak için de 1,5 su bardağı ılık suyumuz olacak. Bu çok önemli arkadaşlar. Mutlaka bütün malzemelerimizin mayalı hamurlarda ılık olması gerekiyor. Evet, şimdi hemen başlayalım. Ilık suyumuzu boşaltıyoruz. 1 yemek kaşığı mayamızı ilave ediyoruz. Şöyle dolu dolu koyalım. 1 yemek kaşığı. Bu şekilde olmayanlar bir paket maya kullanabilir. Hiç sakıncası yok. Veya kuru maya kullanırsanız bir paket, ıslak maya kullanırsanız yine bir paket kullanabilirsiniz. O küçük paketlerden o şekilde. Evet, bir de şekerimiz vardı. Olmazsa olmaz mayalılarda. Şimdi mayayı kabartmaya başlıyoruz. Şöyle bir güzel karıştıralım. Evet, şimdi sıvı yağım vardı. Sıvı yağımı döküyorum. Sonra bir de bir yumurtam vardı. Beyazın içine kullanacağım. Sarısını üstüne ayıracağım. Tekrar karıştırıyoruz. Yumurta beyazımızı içine ekledik. Şöyle. Evet, şimdi unumuzu ekliyoruz. Ama unumuzu bu sürede her zaman söylüyorum. Arkadaşlar, yavaş yavaş ekleyin. Tam ölçüsünü bulmamız gerekiyor. Bir de tuzumuz vardı. Şöyle unumuzun üzerine tuzumuzu da yapalım. Ben yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyeceğiz. Yumuşak bir hamur olacak. Hafif, çok hafif ele yapışan bir hamur. Çiçek ekmek yapacağız. Bu şekilde. İnanın hiç yoğurmasını bilmeyen arkadaşlar bile çok kolay bu tarifi yapabilirler.
Çok basit bir tarif. Herkesin denemesini istiyorum. Evet, ben şimdi şöyle bakın ele de yapışıyor ama daha halen yoğurmak istiyorum bunu. Burada çok kolay oluyor. Şimdi 5,5 su bardağı un demiştim ama bu 5,5 su bardağı unu tam olarak kullanmadım. Size zaten ne kadar kullandığımı tarifin altına yazacağım. Videomun altında göreceksiniz. Tabii ki bu ele yapışmalar çok normal. Kesinlikle endişelenmeyin. Zaten ele yapışan bir hamur olacak. Şu şekilde iyice özleşene kadar yoğuracağız. Evet arkadaşlar, burada bir püf noktası vermek istiyorum. Bakın ellerim nasıl böyle hamurlu kaldı. Çünkü bunu kullandıkça zaten bu hamur mutlaka yapışacak. Dolayısıyla devamlı un dökmeyin. Sertleşir hamurunuz. Bu sürede ne yapmamız gerekiyor size söyleyeceğim. Bu sürede gidip bu ellerimizi yıkayacağız. Şu kalıntılardan kurtulacağız. Evet, ellerimi yıkadım geldim. Yine de yapışabilir. Yapışması normal. Çünkü biz bu kıvamda istiyoruz. Ekmek hamurunu bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi yapışıyor ama hiç değilse nasıl, ne derece kıvamda olduğunu çok rahatlıkla anlayabiliriz. Elimizi yıkadık. Yıkamamız gerekiyor. Çünkü devamlı un ekleyemeyiz. Bu şekilde. Şimdi ben bunu iyice yoğurduktan sonra bir 15-20 dakika dinlendireceğim. Mayalanması gerekiyor. Evet, mayalayacağım. Zemini hafif unlamam gerekiyor ki çok yapışmasın, beni zorlamasın alırken. Bu şekilde bakın. Şöyle bırakıyorum. Sonra hafif üstünü de unluyorum şöyle. Hafif. Şimdi üzerine streç film geçireceğim ve sıcak bir ortamda 15-20 dakika ben bunu bekleteceğim. Evet, streç film geçirdik şöyle. Bir güzel. Streç film geçirmemizin amacı şöyle çok güzel hava almaması, kendi yerinde çok güzel kabarması. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi tekrar buna bir örtü serip şöyle kabartacağım. Çok soğuklarda 50 derecede fırınınızda bile normalde sarılmış şekilde bunu mayaya getirebilirsiniz. 50 derece çok sıcak olmuyor. Hatta 50 derecede yoğurt bile fırında mayalanabiliyor. Evet, ekmeğim çok güzel. Bakın sarmıştım, mayalandı gördüğünüz gibi ne kadar güzel. Halen sıcacık duruyor. Şimdi açıyorum. Bunun mayasını alacağım.
Evet, şimdi hamurumuzun bir güzel havasını alacağız. Şöyle toparlayalım. Ele çünkü yapışıyor. Benim bunu zemine almam gerekiyor. Hamur toplama aparatı ile veya hamur kesme aparatı ile de biz bunu bu şekilde buradan alırız. Benim ilk önce şuraya bir un dökmem gerekiyor ki yapışmasın. Evet, şimdi tezgahımı alıyorum. Hamurun havasını alacağım. Biraz şöyle un serpeceğiz. Yapışmaması için. Ve şöyle tekrar ben bunu bir güzel yoğuracağım. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu 7 parçaya, eşit parçaya böleceğim. Çünkü çiçek yapacağız. Çiçek şekli vereceğiz. Bunu eşitlememiz gerekiyor. Böyle eşit olsun. Evet. Şimdi ilk önce ortadan yapalım ki şöyle 1, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 8 parça oldu. İnanın, bakar mısınız? Çok güzel, yumuşacık. Hemen şimdi bunları şöyle hafif un dökerek şurada içe katlıya katlıya, bak elime yapışıyor daha. Onun için unluyorum. Güzel bir yuvarlaklar yapıyorum. Üst kısmının çok güzel düzgün şekilde olması gerekiyor. Ve şöyle şuraya sıralayacağım. Yine unluyorum yapışmaması için. Evet, tekrar ikinci göstereyim. Şöyle içe doğru katlıya katlıya güzel yuvarlaklar yapacağız. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi nasıl yuvarlak yapılıyor bakın. Evet. Tekrar bunu da katlıyorum. Görmeniz açısından şöyle içe yine böyle yuvarlıyorum. Evet, tepsimize yağlı kağıt serdik. Şimdi büyük bir tane, içlerinden büyük bir tane vardı. Onu en ortaya koymak istiyorum. Sonra şöyle aralıklarla dizmek istiyorum. Çiçek şekli vereceğim. Bu çiçek şeklini böyle aralıklarla yapıyorum. Sonra kendi kendine mayaya gelince tabii ki bunlar yapışacak. Bu şekilde. Ben şöyle bir tanesini daha Evet. Şöyle güzel bir çiçek şekli verelim. Şimdi bunu ben tekrardan bir 15-20 dakika, 20 dakika çok olabilir ama duruma göre mayaya getireceğim. Tekrar mayaya gelmesi gerekiyor. Üzerinin de kurumaması için ben şöyle bir örtü tekrar sereceğim. Temiz bir örtü. Ve bunu mayaya getirmek için bekleyeceğim. Evet, tepsi mayamız da geldi. Bakın nasıl birleştiler. Ayrı bırakmıştık. Hepsi birbirine yapıştı. Ben bunu yine söylüyorum. Fırınımı açtım. Alt üst fırında. 50 dereceye açtım. Kesinlikle hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Üzerinde de havlu var. Kurumaması için. Ben şimdi çok az yumurta sarımız vardı. Yumurta sarımıza şöyle bir tatlı kaşığı, çok olmasın, süt koymak istiyorum. Süt koymamın amacı ekmeklerimin şöyle üzerinin çok güzel parlak olması açısından. Hemen ben şimdi bunları bismillah yavaş yavaş süreceğim. Ne kadar? Evet. Şimdi üzerlerine şöyle çörek otu serpiyorum. Olmazsa olmaz. Ben çörek otu çok seviyorum. Bu çiçek ekmekte. Bu şekilde. Bir de bir hatırlatma yapayım. Önceden fırınımızı ısıtıyoruz. Benim fırın 200 derece ısınıyor. Herkesin fırını değişik olabilir. Üzeri kızarana kadar biz bu şekilde ekmeklerimizi pişireceğiz. Şöyle bir de susam dökmek istiyorum. Hem çörek otu hem susam. Evet, fırınımıza gidiyor. Bir püf noktası vereceğim arkadaşlar. Bazıları bir su bardağı dolusu şöyle su atıyor fırının içine. Ama ben bunu çok sağlıklı bulmuyorum. Allah korusun bir şey olabilir. O bakımdan şöyle yanmaz bir tencerem var. Sapı da şöyle görüyorsunuz. Kaynar su doldurdum ve ekmekleri en altına koyuyorum. Ki bu buharda ekmekler çok güzel nemli buharda pişsin diye, kurumaması açısından. Evet, fırından çıktı ekmeklerimiz. Bakın çok sıcak şu anda. Şöyle nasıl puf puf görüyorsunuz. Biraz içini çeksin. Tekrar size göstereceğim. Üzerini şimdi örteceğim. Kurumasın. Evet, üzerini örtelim. Kurumasın. Hafif ben yumuşak istiyorum. Bu şekilde tekrar size göstereceğim. Evet, ne kadar yumuşak olduğunu ve içinin nasıl piştiğini göstereceğim. Daha tam soğumadı ama çok sıcak. Şu şekilde. Bakın içi pamuk gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Harika bir ekmek tarifi. Herkesin denemesini istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.